Bu gördüğünüz yakında Türkiye'ye de ulaşması beklenen bir uyuşturucunun etkisi.
Çok güzel video.
Buna burada zombi hapı diyorlar. Yani fentanil. Kullanıcılarını tek seferde bağımlı hale getirebiliyor ve onları yaşayan zombilere dönüştürüyor. Amerika Kensington'dayım.
Ve geldik.
Burası dünyanın en büyük açık hava uyuşturucu pazarı ve ben bugün bir günümü burada geçireceğim. Bu sefer Amerika'nın arka sokaklarının gerçek yüzünü göstereceğim sizlere. Uyuşturucu sokağın ortasında alınıp satılabiliyor, kullanılıyor ve buna da kimse müdahale etmiyor. İnsanlar sokağın ortasında ölüyor.
Come on, you can do it, man. Come on.
Yanımda Narcan isimli bir ilaç getirdim. Aşırı dozdan ölmekte olanları kurtarmanın tek yolu bu ilaç. Ve tahmin ettiğim gibi bir insanın hayatını kurtardım. Bir distopyanın ortasında gibiyim. Polis de burada, uyuşturucuyu satan da. Kullanan zaten biliyor sonunda ne olacağını.
I lost it six months ago from the xylazine.
Hepsi aynı günlük döngünün içindeler. Bu mahallede anneleri bile çocuklarını bir bağımlı haline getirebiliyor.
He just started a couple months, and I blame myself.
Bugün size kahramanı olmayan bir hikayeyi anlatacağım. Bu hikayede Batı'nın pırıltılı vitrinleri olmayacak. Arka sokaklarını göreceğiz. Dünyanın en büyük açık hava uyuşturucu pazarına hoş geldiniz.
İyi cesaret ha.
Biz buraya New York üzerinden geldik. Burası dünyanın en önemli şehirlerinden birisi olan New York'a sadece iki saat uzaklıkta. Dünyanın en güzel şehirlerinden birisindeyim. Philadelphia'dayım. Ama buraya sadece birkaç sokak ötede Kensington bulunuyor. Bu görüntüleri daha önce görmüşsünüzdür. İlk başta bu insanların neden böyle durduğunu size anlatayım.
Aa.
Bu gördüğünüz eroinin ölümcül dozuyken bu da fentanilin ölümcül dozu. Sadece birkaç tuz tanesi kadar bile fazla almanız sizi öldürebiliyor. Fentanil kana karıştıktan kısa bir süre sonra bağımlının motor becerilerini bozuyor. Bağımlı ayakta sabit durabilecek kas gücünü bile kendisinde bulamıyor. Kullananlar genellikle öne doğru kıvrılıp fentanil katlanması diye bilinen bu duruşu sergiliyor. Fentanili genellikle gölge alanlarda kullanmayı tercih ediyorlar. Çünkü güneş ve sıcak kullanıcıların ani ölüm ihtimalini arttırıyor. Aslında birçoğunun uyuşturucuya fentanille başladığını düşünmüyorum. Bağımlıların birçoğu geçiş uyuşturucuları olarak da bilinen esrar ve kokain ile genç yaşta tanışıyor. Zamanla bunlar da yeterli gelmeyince daha ileri gidenler eroin ve türevleriyle devam ediyorlar. Burada da duramayanlar zamanla günümüzün sentetik uyuşturucuları ile tanışıyorlar.
You feel terrible? I, I Always?
Always. Yeah.
Really?
I got tranq in there.
Tranq?
Shoot, huh?
Wow.
Uh, I went to the hospital yesterday. Um, they wouldn't admit me because I wasn't sick enough.
Do you believe that you can quit drugs?
That's what I'm trying to do. That's what I want to do. I've been out here for seven fucking years, man.
Seven years?
Yeah, if I don't stop, that's what the plan is, to stop.
You, you want to stop, but...
This look like this one, you know?
Yeah, you can, right?
No, no, I can't. I know I can.
If someone tries it just once, they are done, right? Just one try.
Yeah, You know, everybody out here didn't start on tranq and uh, fentanyl, though.
You know.
They all started on heroin, you know what I mean? And that, that they started giving you this shit, and we didn't even know what we were doing, and we didn't even know it at first, and we developed a habit for it. And now you can't even do regular heroin. It doesn't even get you get you well.
Bro, is it worse than heroin?
Oh, definitely way worse. You, this, you can actually die from the withdrawal, yeah?
Yeah. Ve fentanile başlayanların sonuysa bu sokaklar oluyor. Üstelik ebeveynlerin kendi çocuklarına sundukları hayat da sadece bu oluyor.
I lost it six months ago from the xylazine. It looks like this.
Wow.
But it got really infected, so they amputated it.
Do you want to quit drugs?
I'm tired of it. I'm fifty-four, I'm tired. I'm really tired. I ended up in the um, I C U last week from the withdrawal. From the From the withdrawal.
You see what?
I ended up in the I C U.
Uh-huh.
They got this new shit called amatomaly in it. And it really about it. And after a couple hours, you just get violently ill. The right up there, I don't mean the point, but it had very hands. That's like I had dope when I got sick.
Abi mesela neden yasal bu ya? Niye yasal ya? Allah Allah. Ay Allah korusun, gerçekten çok kötü bir şey.
It's a stamp on the dope. It's called Blackjack or hot sauce, and it has very high amatomaly in it. Right over there. I got really, really, was really sick.
How do you use?
Um, I snip it. I stopped shooting because of my arm. It's hard for me to shoot. Like if I shoot on my neck, I miss sometimes, and I'll hit a hot vein and I'll seize.
Yeah.
Like I'll start seizing, but um.
Did you ever try rehab? No? You don't want? Why?
Because I don't need somebody telling me that I'm a junkie. I already know I'm a junkie.
Yeah, yeah.
Mm-hmm. You know what I mean? Like, and they don't help you there. They don't give you anything to help you through the withdrawal. Like my son was just there. It's my son. He was just in rehab and he had to jump the fence because they weren't giving him anything right there.
Ne?
Yoksunluğu atlatmak diyor ya, bağımlılık oluyor değil mi yoksunluk?
Aynen. İşte o kriz geçiriyorlar ya olmadığında vücut şey gibi düşün, nikotin ihtiyacı gibi ama onu kat be kat fazlası.
Fazlası.
What is your drug of choice? Blackjack.
Yeah, it's bad. Yeah, he really only, he only uses the bare minimum.
Atak geçiriyorlar yani.
Bıraktırırken bile zaten dozu düşüre düşüre bıraktırıyorlar ya.
Ended up in the Huh? Yeah. Yeah, I got osteoporosis because of it. Like my back, bottom of my spine's looking up. I don't like him doing it, you know, but he started doing it behind my back, and I rather him do it.
Cure depression with us.
Yeah, he has really bad depression, and so he, he started dibbling and dabbling with it, but I've been out here a long time. He just started a couple months, and I blame myself. You know, it's really hard.
When you were a child, what did you dream of becoming?
Yeah, of course you don't believe you're gonna be on drugs. I didn't start doing it until I was forty-seven.
Yeah.
You know, I'm fifty-four years old. I just took a needle in my arm until I moved into the Prevention Point shelter. And I seen everybody else doing it. And I'm like, oh, let me try that. And it's when the sores started. And it was during COVID, so it was really bad.
Afyon'un fentanile dönüşümü. Tabii ki hepsi bir anda olmadı. Bu yolculuğun kökleri çok daha eskiye dayanıyor. Binlerce yıl önce afyon sadece tıp alanında kullanılıyordu. on dokuzuncu yüzyılda İngilizler afyonu bir sömürge aracı olarak kullanmaya başladılar. İngiliz hükümeti halkının çay ve porselen ihtiyaçlarını giderebilmek için sömürgesi altında bulunan Hindistan'da afyon yetiştirmeye başladı. İngilizler Hindistan'da yetiştirdikleri afyonu Çin'de dağıtarak Çin halkını afyon bağımlısı haline getirdi. Bu dönemde Çin'de yaşayan her dört erkekten birisi afyon bağımlısına dönüştü. İngilizler afyon ticaretinden elde ettikleri gelirle Çin'den çay ve porselen aldılar. Bir süre sonra Çin durumu fark edip ülkede afyon kullanımını yasaklayınca İngilizler Çin'e savaş ilan etti. Bu süreç Afyon Savaşları adıyla tarihe geçti. Bu savaşlar Çin'in Hong Kong'u İngilizlere bırakmasıyla sona erdi. En önemli limanlarını kaybeden Çin sömürgeleştirildi. yirminci yüzyıla gelindiğinde ise eroin ve kokain bağımlılığı tüm kıtalara yayıldı. Ve yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde daha tehlikeli bir madde ortaya çıktı. Fentanil.
America's public enemy number one in the United States is drug abuse.
Say no to drugs and say yes to life.
Eroinden bile elli kat daha güçlü olan bu fentanil, ironik bir şekilde Çin'de üretilen kimyasal bileşiklerden elde ediliyor. Bu bileşikler Çin'den Meksika'ya getiriliyor. Meksika'da uyuşturucu haline getirilen bu bileşikler kaçakçılar aracılığıyla A B D'ye sokuluyor.
Zaten kimyasal daha sıkıntı, sentetik kimyasal bunlar ayrılıyor ya.
Ya mesela niye böyle bir şey üretiliyor ya? Bunu or- ya nasıl bir
Oğlum o, ondan sebep işte.
Kapitalist düzen.
Ülkelerdeki insanları e, yani genç ve gelişen işte hani bir şeyler başarabilecek, üretebilecek nüfusları aşağı çekmek amaçları.
Walk the way I walk and I'm hunched over.
Ya bu adamların hiçbiri ne iş yapabiliyor ne bir şey yapabiliyor, anladın mı?
İnsanları zombiye dönüştüren fentanil
Sadece insanlar yani şu an bunlar.
son derece ucuz. Sadece iki dolara satın almak mümkün. Yani Çin'de üretilen ham madde artık Batı toplumunu bağımlı hale getiriyor. Bazı insanlarsa burada kalmayı seçiyor. Kaçmak yerine yardım etmeyi.
Me being a former addict myself, I was one of the first homeless people out here lived right in that park right around the corner. I used to sleep on this bench right here. I used to sleep on that bench up there. Oh, no.
Hey yo man, can do it man.
Come on. Watch the blood, watch the blood. How you doing? Here they come. Step back, step back, step back.
Burnundan mı basıyorlar onu?
Back. You just gave him that, right?
He ate it already. He did a shot. We gave him the Narcan.
That got in there.
İnsanlar gerçekten ölüyor arkadaşlar. Yani adam şu anda can çekişiyor.
Muhtemelen kaybettik.
I gotta give him like these five minutes. Come on. Watch the cameras. Pull them cameras back there.
Ay, abi.
We got someone here. Um, We got someone here in Needle Park.
There you go.
We're Narcan twice.
There you go, please.
Daraldım.
Free Library of Philadelphia at McKeeson Square. You hear it?
You can do that man.
Come on, baby.
Yeah. Yes, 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 yes.
Come on. Come on. Oh, come on. There you go.
Yeah, there you go.
Come on.
Bravo bro. Good job man, good job.
Ay abi niye izliyorsun? Oğlum ya çok canım sıkıldı.
Come on, baby. There you go. Come on.
There you go.
Yeah, he's definitely okay. Thank, thank you so much. Bravo.
There we go.
There you go man. You did it.
Stay bro, stay. Stay. You had three ninety.
Yeah.
Take to hospital, no?
I mean, it's up to now. I can't kidnap him. But
İyi ki yanımızda Narcan vardı. Adam yoksa ölebilirdi ve ölümden döndü ya. Gözümüzün önünde ölümden döndü. Gerçekten hayatım boyunca unutamayacağım. İyi ki almışız. Burada insanların ihtiyacı olduklarını biliyorduk. Biraz önce gerçekten birisinin hayatını kurtardık. Bir sürü insan ölmesine rağmen bunu kullanmaya, bunu bilerek devam ediyorlar. Bundan kurtulamıyorlar. Gerçekten bir kere kullandıktan sonra bundan kurtulmak çok zormuş. Şimdi mesela gördünüz, adama yardım eden kadın da bir bağımlı ve ölmek üzere olduğunu gördü. Muhtemelen sokağın başında tekrardan aynı illeti kullanmaya devam edecek. Çok kötü. Bırakmak istiyorlar ama bir şekilde bırakamıyorlar.
Some people unfortunately gonna die today up here. It happens every day. Two to three people die in the streets of Kensington every day. Uh, the unfortunate thing is you, you can die from withdrawal, you know, and or you can die even if you take it.
Burası sert bir mahalle ama ben sadece burada kalmadım. Aylar süren izin süreçlerinden sonra Amerikan polisiyle gece devriyesine çıktım.
Bayağı geliştirdi adam kendini.
I kissed a guy. I kissed a guy.
Çok fazla hikaye gördük. Çok farklı maceraların içinde bulduk kendimizi. Ve şimdi bir ihbar geldi.
Umarım çocuğu bulabiliriz.
Yeni bölümleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Kesin güzel bir video geliyor ya.
Çok çok iyi bir video geliyor.
Bethany, how is it start for you, man?
No, fifteen.
Yeah.
Ananı avradını, on altı yaşında ne yaşadın ya abi?
twenty-four. It's like eighty years, huh? When did you come here, bro? Where's your family? Um, I came here when I was two years old, and my family, my mom lived in Jersey, my dad lived in Salem. Do they know that you are here? Yeah. My coach, my mom and my dad. That family is everything to me, regardless of the situation that I put myself in. Uh-huh.
Does your family want to take you out of here?
Me. No? You don't have to do that, man. You don't have to do that. He, I mean, it's all drugs. You don't have to do. Right? You can, man.
Ağlayacağım ama.
Peki Kensington'ı tamamen dağıtmak ve bu bölgeyi temizlemek gerçekten mümkün değil mi? Tabii ki mümkün. Ama bölgeyi temizlemek politik açıdan mantıklı görülmüyor. Çünkü yetkililer Kensington'ı tamamen temizlerlerse Philadelphia'nın farklı bölgelerinde kontrol edilemeyen birçok küçük Kensington'ın ortaya çıkacağını öngörüyorlar. Yani mahalleyi yıkıp temizlemek A B D'deki uyuşturucu ve evsizlik sorununu bitirmeyecek. Bunun yerine evsizlerin, akıl hastalarının ve bağımlıların kalabileceği bir alan oluşturmak sorunu daha kontrol edilebilir bir hale getiriyor.
Kensington çevresinde lüks iş merkezleri ve konutlar yükselirken bu mahalle bilinçli bir şekilde istenmeyen nüfusun yaşayacağı bir yer haline getirilmiş. Buraya gelmeden önce tanık olacağımı düşündüğüm şey çok daha basitti. Ama sistem bu insanları Kensington gibi yarattığı kontamine alanlara itiyor. Bir defa buraya düşünce buranın bir çıkışı da olmuyor. Burada yürümek bile gerçekten çok zor. Sadece tek bir doz sizin ömür boyunca bağımlı olmanıza yetiyor. Hatta kimisi tek dozdan direkt ölebiliyor. Şu an buradayız. Burayı size göstermem lazımdı. Yazık. Çok yazık. Did you ever try rehab or something like that?
I have.
But
Wasn't successful. Listen, like that, and that stuff's not gonna work unless you really want it to work. And apparently, it wasn't my time, and I, I, I wasn't wholehearted with it. So you know, I, I couldn't even, I can't even, uh, I mean, B S you to say I gave it my all a hundred percent because I did.
yeah, Yeah, yeah.
Belki önce kollarını, bacaklarını kaybediyorlar, sonra kendi hayatlarını. Onlar da biliyorlar bunu yaşayacaklarını ama yine de uyuşturucu kullanmaya devam ediyorlar.
What's written on your tattoo?
It says in God I trust.
Artık kimse onlara yardımcı olamıyor.
Uh, I went to the hospital yesterday. Um, they wouldn't admit me because I wasn't sick enough.
Ne hastaneler ne de polis. Aileleri de onları bir süre sonra buraya terk ediyorlar.
That family is everything to me, regardless of the situation that I put myself in.
Kensington bence toplumsal bir ayna. Ve bazı aynalara bakmak çok zordur.
Abi manyak üzüldüm ya. Kahroldum, yemin olsun kahroldum ya. Oğlum yani e, bu kadar mesela şey hani var, Türkiye'de de kullananlar var. Bundan bahsetmiyorum hani uyuşturucu ama e, hani burada bu kadar yasal değil ya. Hani yine de bir önlem alınmaya çalışılıyor bir noktada ve hani Türkiye'de bir yerde böyle bir sokak görebilir misiniz? Var mı bildiğiniz? Belki ben bilmiyorumdur. Var mı Türkiye'de böyle?
Yo öyle or